Ayşe'nin bayılması çarpmaya bağlı değil.
Bir aksilik var. Bu kız gebe.
Nasıl gebe?
Ailesine haber vermemek doğru olur mu?
Hepinizi öldüreceğim lan!
Baban seni öldürecek biliyor musun?
Osman! Osman!
Hangi dayı yeğeninin piçini evinde kuzulatır?
Kim ulan gebe?
Benim için bitti bu kız Hatice. Bitti. Sen şimdi git o pici kimden peydahlamış öğren.
Annemin karnındaki bebek ölmüş. Baba! Baba! Ne oldu baba?
Aman Ayşem, yaman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem.